Herkese merhaba. Ipsos Sosyal Araştırmalar Bölümü adına bugün sizlerle e, pandemi sonrası e, yeni çalışma modelleri araştırmamızın kısaca e, özetini paylaşacağım. E, ekranı e, yansıtıyorum sunumumuzu. Yeni çalışma modelleri araştırması dedik, bu böyle isimlendirdik ama aslında e, içeriğimiz çok daha e, zengin. E, Biz bu araştırmada yeni çalışma modellerinin kadın istihdamına etkisini, yeni dönemde hangi beceri ve yetkinliklerin artık ön plana çıkacağını konuşacağız sizlerle. Bu araştırmayı online olarak gerçekleştirdik ve yaklaşık bir aylık bir süreçte veri topladık. Amacımız aslında bu değişen konjonktüre ve işin geleceğine yönelik iş hayatının bir anlamda da nabzını tutmaktı. Anketimiz boyunca hep pandemi sonrası ve pandemi bittikten sonra gibi ibareler kullandık. Bunlar bizim Ipsos olarak Covid döneminde kamuoyu araştırmalarında tüketicilerin birebir ifade ettiği şekilde artık hiçbir vaka görülmeye, görülmediği veya hiçbir aşının ve ilacın bulunduğu süreci ifade ediyor pandemi bittikten sonra dediğimiz e, süreç. Kimlerle görüştük? Yüze yakın firmayla görüştük. B iki B bir araştırma için oldukça iyi bir rakam. E, ortalama çalışan sayısına baktığımızda firmaların e, yaklaşık bin yüz elli iki çalışana e, sahip olduğunu görüyoruz. E, bu da aslında e, yaklaşık olarak yüz binden fazla çalışana tekabül ediyor. E, görüşülen firmaların çoğunluğu İstanbul merkezliydi. Ortalama yirmi beş yıldır faaliyet gösteren firmalar. E, dörtte biri de metropol dışından geliyor. Bu da yine e, iyi bir rakam. E, görüşülen katılım, görüştüğümüz katılımcılar, e, hedef kitlemiz C E O, insan kaynakları yöneticisi, e, şirk, firma ortağı, firma sahibi gibi kişilerdi. E, yöneticilerin de yaklaşık yarısı kadın, yarısı erkek. Bu da bizim için çok kıymetli çünkü ilerleyen e, slaytlarda size kadın ve erkek yöneticilerin aynı konulara e, bakışını ve görüş farklılıklarını e, paylaşacağım. Yaklaşık yarı yarıya olduğunu aklınızda tutabilirsiniz. Ee, ilk olarak çalışma modellerinde beklenen değişime e, bahsetmek istiyorum. Çalışma modellerini biz e, sadece YenidenBiz firmasıyla değil, McKinsey'deki e, uzmanlarla da ortaklaşa e, değerlendirdik. O şekilde e, araştırmaya dahil ettik. Çünkü uzaktan çalışma deniyor, remote çalışma deniyor. Aslında zaman ve mekan bağımsız çalışmadan bahsediyoruz özetle ve herkesin hani aynı şeyi anlaması gerekiyor.
Pandemi öncesi döneme baktığımızda görüşülen firmaların aslında çoğunda tabii ki tam zamanlı çalışma modelinin tercih edildiğini, yaklaşık dörtte bir oranında da esnek tam zamanlı çalışmanın da e, uygulandığını gördük. Proje bazlı, yarı zamanlı, geçici görevlendirme gibi e, modellerin modellerde de geçici görevlendirme, yarı zamanlı, esnek zamanlı, proje bazlı ve hibrit modellerde de özellikle bu e, kadın e, görselini gördüğünüz yerlerde kadın yöneticilerin bu konuları daha fazla dile getirdiğini e, söyleyebiliriz. Yani bu modelleri daha fazla dile getiriyor. Şirket kültürü bu konuda çok önemli. Yani bu modellere geçişte e, biz kültür olarak buna hazır mıyız? E, pek çok başlıkta aslında biz şirket kültürünü değerlendirdik. Sizlerle bir kısmını, yani önemli e, vurgulamak istediklerimizi şu anda paylaşacağım. Kadın erkek eşitliği açısından şirket kültürünü değerlendirdik. Bunu pandemi öncesi de olarak düşünebilirsiniz. Yani genel olarak şirketlerin yapısından bahsediyorum. Ee, ücretlendirme, yönetim ekibinde yer alma, terfi gibi konularda evet kadın erkek eşitliği konusunda yöneticilerimizde farkındalık yüksek. Oldukça, yani yüzde doksana yakın rakamlar. Ama en altta bir ifademiz var ki bu çok kıymetli. Kadın çalışanların kişisel hayatındaki görev ve sorumluluklarına ilişkin yöneticilerin farkındalığı yüksektir. Burada kadın yöneticilerin bu ifadeye katılımı erkek yöneticilere göre daha düşük. Yani yüzde yetmiş bire doksan bir bir farklılık var. Demek ki e, sorumluluklarla ilgili bir e, farkındalık konusunda bir e, sıkıntı var. Bir de çalışanların yine e, mola verme, mesai saatleri içerisinde özel işlerine zaman ayırma, işe başlama bitiş saatlerini değiştirme gibi aslında yine bu esnek çalışma modelinin getireceği konuları sorguladık şirket kültürü açısından. Ve gördük ki aslında günlük olarak işe başlama ve bitiş saatlerini değiştirme konusunda katılım diğer ifadelere göre en düşük seviyede. En alttaki ifade olarak görebiliriz yüzde elli beş katılım seviyesi. Kadın yöneticileri yine bu konu, çünkü yüzde altmış beş kadın yöneticilerin aynı konuya katılımı, erkeklerin ise yüzde kırk dört. Peki pandemi sonrası yönetimin gündeminde neler vardı? Takdir edersiniz ki herkes gibi onlar da en fazla çalışma saatleri, çalışma yeriyle ilgili e, değişiklikleri konuştular. E, kadın yöneticiler bir miktar çalışma yeri ve bu değişimi e, destekleyen sistem altyapı yatırımlarını erkek yöneticilere nazaran daha fazla dile getirdiler. Şirket tipi olarak baktığımızda da anonim şirketlerin e, yine çalışma yeri ve altyapı yatırımı konularını daha fazla dile getirdiğini, yani anonim şirket yöneticilerin daha fazla gündeminde olduğunu söyleyebiliriz. Peki ofis binası ile ilgili bir değişiklik yaptık mı bu süreçte? E, kurumların yaklaşık yani on kurumdan bir tanesi aslında bu binalarını küçültme, ofis binasını küçültme kararı aldı. Genellikle geçici çözümlere gittik. Yani dönüşümlü olarak ofisin kullanılması ya da pandemi koşullarında çalışılabilir şekle dönüştürmek. E, aslında sektörden de duyuyoruz, hani e, ofis binasını küçülten ya da farklı amaçla kullanılan örnekler var ama demek ki e, henüz oldukça e, az. E, bu konu çok kritik. Çalışma modellerinde değişiklik yapma. Yani biz tek tek hangi modele geçeceklerini sorduk ama e, şu anda bir değişikliğe gittiler mi onu sorduğumuzda sadece kurumların yüzde on beşinin çalışma modelleri açısından kalıcı değişiklik yaptığını gördük. Daha çok geçici, geçici değişiklik yapanlar var, kararsız olanlar var, süreci izleyip bekleyip görece-, görenler var, e, yakın gelecekte de planlamayanlar var. Yani yüzde on beşlik bir grup şu an için kalıcı değişiklik yaptı. Limited şirketler ise henüz bir değişiklik yapmadı veya kararsız gibi gözüküyor.
Kartı mı? Orayı açmıyor da. Şurayı da.
E, gelelim bu modellerin kadın istihdamına olan etkisine. E, pandemi öncesinde biz e, iş kurumunuzla iş hayatına ya da çalışmaya ara vermiş kadın istihdam etmeyi düşünüyor musunuz pandemi e, sonrası ve öncesi diye sorduk. E, aslında pandemi öncesinde her üç kurumdan ikisi, yani yüzde altmış altı oranında e, buna sıcak bakarken pandemi sonrası da kararsız olan bir kesimin görece azaldığını ve bu oranın yüzde yetmiş bire çıktığını gördük. Bir de şöyle sorguladık. Dedik ki bir yönetici olarak peki bu yeni çalışma modellerinin e, kadın istihdamına katkısı olacağını düşünüyor musunuz? Burada da yine e, yaklaşık üçte ikilik bir oranda yüzde altmış dört e, olumlu bakıldı, bakıldığını, faydası olacağını e, belirtti. Çok kıymetli bir konu, altını çizmek istiyorum. Kadın ve erkek yöneticiler bu konuda benzer görüşte. Yani yeni çalışma modellerinin kadın istihdamına olumlu etkisi olduğunu düşünüyor. E, bu modeller evet var ama çalışma modellerinin önündeki bariyerlere baktığımızda çalışma, esnek çalışma modelleri biz yöneticilerimizi hangi konularda zorladı?
Abi onu şey için mi? Evrim Kuran için mi çekiyorsun? Ee, ben şu odayı da kiraladım.
Biz pek çok başlıkta bunu e, sorguladık, değerlendirdik. Daha sonra sizlerin e, anlayabilmesi için bir analiz yapıp beş tane ana başlıkta aslında grupladık. Ve üç tane konunun da çok e, birbirine benzer oranlarda e, başı çektiğini görüyoruz. Bunlar iş akışı ve takibi, yeni çalışma modellerine uyum, şirket kültürü. İş akışı ve takibi derken neyi kastediyoruz? Bu başlık altında aslında yöneticilerin iş takibinden şirket verimliliğini ölçmeye yönelik parametreler de var. Yeni çalışma modellerine uyumda, e, ekip içi motivasyon, çalışanların kendini yalnız hissetmesi, iş yaşam dengesi gibi konular var. Şirket kültürü yine çok kıymetli. Şirkete bağlılık, aidiyet biliyorsunuz çok konuşulan konular bu dönemde. İşe yeni başlayanların entegrasyonu yine aynı şekilde bu başlık altında değerlendiriliyor. E, tek tek yani bu unsurları e, alt alta baktığımızda da en ön sırada çıkan maddenin işe yeni başlayanların entegrasyonu olduğunu gördük. Bu da hani şirket kültürünün aslında bu bariyerler konusunda ne kadar kıymetli olduğunu da e, tekrar hatırlatıyor. Peki Yeni dönemde hangi yetkinlikler ve, e, ön planda olacak? Biraz büyük resimden başlamak istiyorum. Bizim Ipsos olarak Global Advisor araştırmamız var. yirmi yedi ülkede online olarak gerçekleştiriliyor ve on altı yaş üzeri çalışan nüfusla yapılıyor. Türkiye'de bu beş ülkeyle birlikte on sekiz yaş üzeri. Yine bizim saha tarihlerimize benzer bir dönemde çalışan kitlenin iş kaybı ve yeni yetkinliklere erişimiyle ilgili konular çalışılmış. Şöyle tüm yirmi yedi ülkenin resmini size göstermek istiyorum. E, mevcut işi kaybetme endişesi, hepimiz endişeliyiz. Çalışan yetişkinlerin ortalama yüzde elli dördü önümüzdeki bir yıl içinde işlerini kaybetme endişesi yaşıyor. Türkiye yüzde altmış dört ile yirmi yedi ülke içerisinde önümüzdeki yıl işini kaybetme endişesi açısından sekizinci sırada yer alıyor. Ee, bir de e, yeni beceri setleri için algılanan yeteneğe baktığımızda küresel olarak aslında çalışanların yüzde altmış yedisi şimdiki işverenleri aracılığıyla bu yeni yetkinlikleri öğrenebileceklerini ifade ediyor. Türkiye'ye baktığımızda bu sefer en alttan sekizinciyiz. yüzde elli sekizle ortalamanın altında bir performans gösteriyoruz. Bunlar çalışan yetişkinlere soruldu. Bizim araştırmamıza dönecek olursak biz bunu kadın yöneticilere ve erkek yöneticilere sorduk ve dedik ki şirketinizde, kurumunuzda en çok hangi beceri setlerinin öne çıkacağını düşünüyorsunuz? Teknolojik bece-, yetki, beceriler e, ilk sırada yer aldı yüzde kırk dörtle. Hem kadın yöneticilerin bakış açısından hem erkek yöneticilerin bakış açısından. Ancak kadın yöneticiler yüzde otuz beş ile sosyal ve duygusal becerilerin gelişmesini beklediklerinin de altını çizdiler bu dönemde. Bu aynı oran erkekler için oldukça düşük. Erkek yöneticiler bu konuda yüzde on dört ile katılmış. Peki cinsiyete göre bu yetkinlikler değişiyor mu? Yani sosyal, duygusal, bilişsel, teknolojik yetkinlikler. Kadınların aslında erkeklere kıyasla sosyal ve duygusal becerileriyle daha ön plana çıktığı düşünülüyor. Yani yüzde elli dokuz kadınlar bu konuda erkeklerden daha iyi diyoruz. Erkekler de tam tersi yüzde otuz üç teknolojik beceriler konusunda daha iyi olduğu düşüncesi hakim. Ama bir taraftan da karşı, karşılıklı baktığımızda kadınlar teknolojik beceriler konusunda erkeklerin daha iyi olduğunu belirtiyorlar. Ama erkekler sosyal ve duygusal beceriler konusunda iki cinsiyet arasında bir fark olmadığına inanıyor. Bu da yine enteresan bir bulgu. Ee, son olarak aslında iş yaşamının geleceği dediğimizde yöneticilere açık uçlu olarak tamamen e, beklentilerini sorduk. İlk olarak tırnak içinde uzaktan çalışma modelini e, bahsettiler. Dijital dönüşüm en çok söylenen konuydu. Bir de eşit çalışma, adalet sağlanması konusu gündeme getirildi. Burada da yine vurgulamak istediğim konu kadın çalışanların özellikle uzaktan çalışma ve evden çalışma modelini, yani kadın yöneticilerin daha fazla dile getirmesi.
E, genel olarak tüm bulguları özetleyecek olursak aslında bizim çıkarımlarımız ve bir takım aksiyon önerilerimiz olacak. Biz e, bu yeni nesil çalışma koşullarına henüz tam olarak hazır değiliz diyoruz. Neden? Çünkü e, aslında pek çok bulgu bunu destekliyor. Yeni çalışma modellerindeki değişim pandemi sonrası kabul görüyor. Evet, yüzde kırk dört oranında bir kabul var. Ancak şirket kültürü ve pratiği açısından, yani hani bu bahsettiğim mola zamanları, işe başlangıç bitiş saatlerini değiştirmek konularında daha gidilecek çok yol var. E bunların tabii altyapı yatırımlarıyla da desteklenmesi gerekiyor. E biraz önce gördük, şirketlerin sadece yüzde on beşi kalıcı bir değişiklik yaptığını ifade ediyor. Demek ki hala dair daha iyimser olduklarını söyleyebiliriz. E, neden? Çünkü e, aslında yine e, burada uzaktan çalışmayı onlar daha fazla dile getiriyor. Pek çok e, alt başlıkta biz e, çalışma modellerini sorduğumuzda yine kadın yöneticiler daha yüksek oranda e, bu konuları dile getiriyorlar ama tabii ki bir konuda bu iyimser, iyimser yaklaşımı kadın istihdamı açısından avantaja çevirebilmek için bariyerleri de e, bir şekilde alt etmemiz gerekiyor. Yani iş yaşam dengesi anlamında onların sorun, yöneticilerin onların sorumluluklarının farkına varması anlamında bir takım inisiyatiflerin ortaya konması e, gerekiyor. İletişim ve uyum yeteneği dedik. Bunlar da teknolojik yetkinlikler kadar kritik. E, yetenek setlerinde aslında ilk sırada yer alıyor teknolojik yetkinlikler. Kadınları bu konuda desteklememiz gerekiyor, evet. Ama tüm çalışanların da işin geleceği için iletişim ve uyum yeteneklerini geliştirmesi gerekiyor. Neden? Çünkü e, artık iş dünyasına ait, bu yeni döneme dair pek çok bariyerin aşılmasında bu konuda çok kritik rol oynuyor. E, kısaca sonuçları özetledik. Çok daha aslında detaylı bulgularımız da e, var. Teşekkür ediyorum hepinize.